Yeliz Hanım'a da hoş geldin diyorum.
Merhabalar, hoş bulduk.
Evet, konuğumuz var.
Ben geziyorum öyle.
Kendisine benim iki tane sorum olacaktı.
Oo, hemen sağlam başladık. Buyurunuz.
<laughs> Bir tanesi, kendisi çok güzel ve beğendiğimiz bir hanım. Acaba vücudunda herhangi bir estetik var mı?
Bir bakayım.
İkinci sorum da kendisi hep dizilerde evet <laughs> aynı rollere çıkıyor. Yani bildiğimiz klasik sarışın kadın rollerinde.
Maalesef.
Neden acaba hep aynı karakterleri oynuyor? Farklı bir karakter oynamayı düşünüyor mu?
Evet.
Ben sadece bunları öğrenmek istiyorum kendisinden.
Öncelikle ben hemen şöyle cevap vereyim. Estetik yok. Estetik düşünmüyorum. Belki 45 yaşından sonra eğer bu işi yapıyorsam şöyle bir Ajda Pekkan gibi yenileme operasyonu <laughs> ya, pardon özür diliyorum.
46'ya laf mı attın?
<laughs> Ay, ya onu demek istemedim de eğer bu işi yapıyorsam hani bayağı da bir değişiklik olursa o yaşa kadar o zaman estetik düşünürüm.
46'ya laf mı attın?
Onun dışında niye hep bu rollerde?
Sağlıkla inşallah.
15 tane dizi, 2 tane sinema filmi oldu. Maalesef hep bu rollerde teklif geliyor. Biraz ben de özdeşleştim.
Bak sen saçını bir kızıla ya da siyaha çevir gör.
Siyah boyarsam belki değişecek diye düşünüyorum.
Değişecek.
Ama ya da bu yaşla ilgili şu anda yaşım biraz daha küçük olduğu için, daha genç olduğum için bu roller geliyor. Elbette ki ileriki yıllarda böyle olmayacak, umuyorum. Yani bir an önce farklı bir teklif gelsin diye de dua ediyorum.
Peki madem konuğa iki soru geldi, ben de sağlam bir soru soruyorum.
Buyurun.
Dün tatlı olarak ne yaptık? Tatlı.
Çikolatalı waffle yaptınız.
Ya sen kime soruyorsun?
Kömbe yapıyoruz şimdi.
Evet hadi.
Kömbe için hamur yoğuracak Yeliz.
Hamur yoğuracak Yeliz şimdi.
Hasbiciğim, kömbenin listesi lütfen. 4 su bardağı un.
Aldım buraya.
Evet.
Heh.
1 çay bardağı yoğurt.
Burada. Ortasını açalım mı Yeliz?
1 çay bardağı sıvı yağ.
Hepsi konduktan sonra mı?
Hı hı.
1 çay bardağı eritilmiş margarin eriyor burada.
Onu da getir Çiçekçi.
Eritince hemen getireceğim.
O yeterlidir, çok yanmasın canım.
Bir kabartma tozu.
Sıcak.
Dur, elini yakmayalım ya.
Önemli değil. Yakın.
<laughs> Yak yak.
Bakalım neler olacak bugün.
Hayır.
1 kabartma tozu. 1 tatlı kaşığı tuz ve ılık su.
Sanırım.
Evet.
Sonra iç malzemesi için 200 gram kavurma,
Şimdi soğumuştur. Yoğurtla birleşti.
3 çorba kaşığı un,
Şöyle soğutayım ben. <laughs>
Ortadan hayır, direkt katı malzemeyi katmadan ortadan başlayıp ki hamur
1 kahve fincanı sıvı yağ,
Hı hı.
kesilmesin.
Sıcak biraz.
üzeri içinde 2 çorba kaşığı sıvı yağ, 1 çorba kaşığı yoğurt, 1 yumurta sarısı var.
Evet.
Şimdi yaparken daha net malzemeleri
Evet. 4 su
Bunu mu?
anlayacağız zaten.
bardağı unu, evet ortadan başlayalım Yeliz'im.
Yoğurmaya başlıyor muyum? Tamam.
4 su bardağı unu, 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı erimiş margarini aldık yoğurma kabına. Tuz ve kabartma tozunu ilave ettik.
Hı hı.
Şimdi Yeliz yoğuruyor onu.
Hı hı.
Saçıma da bir şey mi bağlasaydım acaba? Bizim <laughs> orada mutfağa pek böyle saçlı başlı girilmez.
Şimdi gerektiği kadar da ılık
Olur mu? Bizde öyle.
Su.
su ilave edip güzel bir hamur yapacağız.
Hı hı. Tamam siz bakın canım.
İç malzemesini de okudun mu?
Ben burada bunu hallederken. <laughs> İlk önce şöyle bir.
Günümüzün modern kadınını gösteriyoruz biz. Saçımızda, başımızda yapılı.
Değil mi?
Bak hep onu gösteriyorum Füsun ablaya örnek.
Vallahi. Hem bakımlı hem
Yaş kemale ermiş. Ona rağmen sabah kalkıp boyanır.
yetenekli. Yok ben hallederim hallederim. Biraz daha belki su alabilirim.
Saçlarını yaptırır. Giyinir, hoşlaşır. Arada kızıl, arada sarı renkler değişir.
Değil mi?
Siz reklamları bir güzel sayın bu arada.
Efendim? Ne kadar çok konuşuyorsun sen böyle dermiş. <laughs> Bu sefer o tarafa.
36 olmuş ya, ondan bunalıma.
Siz bir reklamları sayınız efendim. Dönüşte biliyorsunuz kaç reklam var diyeceğiz. Hemen geliyoruz.
Biraz daha yağ alacağız galiba.
Ay ay kim gelmiş, kim gelmiş? Aman da kim gelmiş, kim gelmiş? Hoş geldin Hasbiciğim. Nasılsın? Bak bak oradasın, el salla, el salla. Büyüklere, küçüklere, ablalara, abilere. Ay ben.
Küçük kardeşlerinin evine gidecek bundan sonra Hasbi.
Hasbi gelecek, evet. Bakın dedik, kendisi gelecek dedik, biliyorsunuz geliyor. Yakında da güzel bir sürprizi gelecek Hasbi'nin bütün çocuklara.
Albüm mü çıkarıyor yoksa diye.
Evet, Hasbi kalmıştı.
Albüm çıkar çıkartmadım.
Hasbi de albümü çıkacak, rahatlayacağız hep birlikte inşallah.
Değil mi sonunda?
Füsun abla, Yeliz Hanım çok istediler.
Canım.
Kendilerine çikolata erittik efendim.
Ay çok mersi.
Evet.
Ay süpersiniz siz ya.
Daha ne edelim?
Yok yok yani maşallah ya.
Ayıp.
Bizde yok yok.
Ben buradan artık 1-2 kilo daha alıp giderim. Değil mi?
Füsun abla, şunu
Canım.
Bu arada ben
al.
Heh, şöyle. Bir yandan da kömbenin iç malzemesine geçtim ben, biliyor musun?
Dur. Ben şimdi hemen şu krem şantiyi başlayayım diyorum.
Bunu eğer halledersen bir... Hayır yok, önce şu kömbenin iç malzemesini sana zahmet yapalım.
kömbeyi iki ayrı yerde mi açacağız? İki tane.
İkimiz ayrı ayrı açacağız, evet.
Şu waffle'ı bir daha söyleyelim. Şu waffle'ı.
Aa, ben seyircilerimiz şey soruyormuş, tost makinesinde olur mu diye. Bazı son çıkan tost makinelerinin içinde waffle kalıbı var. Yoksa normal standart tost makinesinde olmaz. Dediğim gibi ancak tavada düz yapabilirler.
Tamam, waffle'ın içine koyduğumuz şeyler: 2 yumurta, 2 kahve fincanı süt, 2,5 kahve fincanı un, 1 çorba kaşığı şeker, 2 çorba kaşığı sıvı yağ, 1 çay kaşığı kabartma tozu, 1 çay kaşığı vanilyayı bir arada fırt yaptık, bitti.
<laughs> Aynen dediğin gibi.
Uzak dur.
Waffle hazır.
Dur çiçeğim.
<laughs> Ne oluyor bu kadar içine giriyorsun Hasbi?
Arkadan <laughs> Hasbi ile <laughs> Yeliz arasında
Krem peynirle de çok güzel oluyor biliyorsun. Böyle çeri domatesler, krem peynir filan waffle'lar.
Bakıyorum.
mesela araya reçel koyduk, çikolata koyduk, canınız ne istiyorsa.
İçine
Sonra geçtik, orada var olan bir rulo pasta durumu var Füsun ablacığım.
Evet, pişti keki rulo pastanın şöyle. Hemen rulo pastayı biliyorsunuz fırından çıkarır çıkarmaz. Merhaba canım. Fırından çıkarır çıkarmaz sıcağıyla şekil veriyoruz ki sonra Kırılıp yarılmasın.
Bunu unlayacağız tabii.
Bu da burada hazır bekliyor. Sen şimdi şu evet vereceğim canım.
Un kullanacağız değil mi bunun için açarken?
Şimdi burada kömbenin iç malzemesini kavuruyor Çiçek. Sıvı yağ ve unu.
Kavuracak. Şurada da şey açık, bir de krema yapacak Çiçek.
<laughs> Şimdi önce iç malzemeyi hazırla ki
Hangisi yapsın? Peki. Okey.
Ne
canım onu fırına
O zaman
oluyor?
koyalım.
o arada ben rulo pastanın da size hatırlatayım <laughs> malzemelerini.
Ya sen.
Ne oldu?
Biz burada kavga halindeyiz Hasbi ile.
Hiperaktif konuk. Bir de Hasbi bugün.
4 adet yumurta.
Aa, hasbinallah.
<laughs> Aynen.
4 adet yumurta. 1 su bardağı şeker.
Şey yapayım.
2 su bardağı un.
Evet, evet.
1 paket vanilya. 1 paket kabartma tozuyla kek hazırlandı.
Evet, orada.
Pişti, yağlı kağıtla kıvrıldı duruyor.
Evet, 8-10 dakika yetiyor. Kürdanla kontrolünü yaptık. Açık renk. Pasta keki olduğu için pişirdik.
Onun kremasını yaparken söyleyeceğim için.
İçin.
Şimdi orası hazır. Geldim ben şeye, kömmeye.
Kömmeye. Bu pembeleşinceye kadar kavur canım.
Tamam, hallediyorum. Kömbe için 4 su bardağı un, 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı eritilmiş margarin, 1 kabartma tozu, 1 tatlı kaşığı tuz ve ılık suyla birlikte
Dikkatli bakıyorsun Hasbi.
Hamur yaptık.
hamuru yaptık. Şimdi hamuru iki parçaya böldüler.
İki beze halinde Yeliz'le birlikte açıyoruz. Çiçek de
Ben içi için 200 gram kavurma,
Gelin.
anne kız.
3 çorba kaşığı un, 1 kahve fincanı sıvı yağ ve ununu kavuruyorum. Bayağı bir pembeleşmeye başladı bu Füsun ablacığım.
Evet, tamam, onu kapatalım çünkü tavamızda kalın ya, yanmasın. Tavanın sıcağıyla da çünkü o
Tamam.
Bunu ne kadar ince açmamız
kavrulmaya devam eder.
Dursun mu bu?
gerekiyor?
O dursun, onun içine şu şeyi ince ince doğrarsan sevinirim kavurmayı canım.
Kavurmayı doğrayacağım.
Tamam.
Tamam. Bir yandan.
O sıcağıyla da kavurma eriyecek. Kavurma bağlayıcı bir malzeme olmasın. Bunun içine herhangi bir şey, evde ne varsa kavrulmuş ıspanak da koyabiliriz zevkinize göre. Ondan sonra karamelize edilmiş böyle iri iri halka doğranmış soğan da çok yakışır.
Hı hı.
Kıyma yakışır, sucuk çok güzel olur.
Sucuk mu?
Sucuk, evet.
Bolca sucuk var zaten gördüğüm kadarıyla etrafta.
Evet.
<laughs>
Çalışmana göre belki giderken veririm.
Ay, ay.
Bakayım performansına göre.
Alırım vallahi kesip şuradan.
Bakarsın içim gönlümden kopar, pastırmamı keserim, kavurmamı veririm.
Ay.
Kim ne alıyor, ne oluyor? Şurada 2 dakika gittik, mutfağa verdin.
Bunu ne kadar ince açacağım?
Ne yapıyorsun?
<laughs>
<laughs> Ne yapıyorsun? Hemen, hemen o kadar açılma,
Motivasyon için.
Motivasyon için.
ciddi zannedecekler.
Telefonum yok ya, motivasyon mesajı çekemiyorum onun için. Onun için.
Bunu ne kadar ince açacağız acaba?
Çok ince olmasına gerek yok. Açabildiğin kadar.
Hani baklava inceliğinde <laughs> olmayacak.
İşte altına gazete koyup okuyacağım. Çok ince istemiyorum.
Oo!
Yeliz, sana hiç motivasyon mesajı geldi mi bugüne kadar?
Tamam. Efendim. Yo. Bir tek annemden babamdan genelde yanındayız. Her zaman yanındayız. Yürü be Yeliz gibi.
Ah canım, ne kadar olumlu kız var.
Ailemden gelen.
Tam beklediğin cevabı aldım.
<laughs> Yani tabii ki bu içerikte değil ama motivasyon bir tek benim ailem galiba.
Heh.
Her konuda beni motivasyonla destekliyorlar. Buradan da sevgiler gönderiyorum. İzliyorlar çünkü.
Peki. Hiç aşklarıyla gündeme gelme olayını nasıl buluyorsun ekranlarda?
Yani bu camiada mecburen istemesen de gündeme geliyorsun ama bence eğer gündeme gelmek istemiyorlarsa belli yerlere gitmezsen görünmezsin.
Vardır değil mi o?
Bugüne kadar beni gören olmamıştır. <laughs> 7 yıldır İstanbul'dayım, 7 yıldır öyle bir görüntüm yok.
Hadi. Hakikaten.
Bilmiyorum yani. Öyle bar çıkış.
Salih Hanım.
İyi günler Çiçek Hanım. Çok güzel isminiz.
Siz... Ay teşekkür ederim. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Bir şey söyleyeceğim. Bunu daha ne kadar açacağız?
Yeliz Hanım'a katılıyorum ben.
Ha.
Kendilerini görüntülemek istenilen yerlerde bulunuyor o magazindeki kişiler diyeceğim.
Ha.
Ve çoğu şeyi de ben üzülerek izliyorum maalesef.
Ama izliyoruz.
Maalesef hayatımıza renk katsın diye ara sıra takılıyoruz.
Merak ediyorum.
Ha.
Ama hiç de hoş olmayan görüntüler izliyoruz.
Genelde sarhoş görüntüler son günlerde moda.
Hiç gençleri, çocuklarımıza hiç güzel bir örnek olmuyor kendileri. Yani bazıları diyeyim daha doğrusu.
Hı.
Bu kadar yeter mi?
Evli erkeklerle olanlar özellikle hiç hoş değil.
Hı.
Yaşıtlarıyla, bekar erkeklerle neden birlikte değiller de ben özellikle bunu soru olarak da yönlendiriyorum.
Ha.
Bu tutumda bulunuyorlar, onu merak ediyorum.
Peki Yeliz'e soru var mı?
Bu soruydu zaten Çiçek Hanım.
Tamam. Başka soru yok yani. Yeliz?
Başka soru yok. Ben mümkünse sizden üzerinizdeki önlüğü rica edebilir miyim?
Yeliz?
Eşim için.
Aa, önlükte herkesin gözü kaldı ama. Senin önlükte.
Hangisi bu mu?
Mümkünse eşim için istiyorum. Çünkü bayağı yemek yerken son dakikada bir şeyler atıştırırken döküyor üzerine. <laughs> Kravatları leke içerisinde. Mümkünse büyük çünkü.
Tamam Füsun abla aldın mı şeyi siparişi?
Siparişleri evet.
Bunlar Füsun ablanın imalatı, rica edeceğim.
Şunlar
Evet.
Yani Füsun abla siparişi aldı, size en kısa zamanda yollayacak.
alttaki şey.
Bakın Salih Hanım, bir soru ondan sonra hediye.
Efendim?
Kaç reklam izledik?
Tabii ki. 14 reklam, bir de tanıtıcı Costa vardı 15.
15. Sen cevabını ver.
Evet.
Yeliz.
Salih Hanım'ın eşini savunacağım.
Neden?
Yemeği döke saça yiyor dedi. Yemek geç kalıyor, adam acıkıyor, kan şekeri düşüyor, el ayağı karışıyor.
Hayır, hayır, hayır.
Ne yapsın adamcağız?
Hayır Füsun Hanım öyle değil.
Hiç.
Sesiniz çok genç geliyor. Öyle el ayağı titreyecek yaşta değil adamcağız.
Son dakikada, bakın son dakikada çıkarken bir şeyler atıştırmak istiyor, o ara döküyor.
Ne yapsın?
Yani.
Aa, gene suç sizde. Yemekleri çok güzel yapıyorsunuz, alamıyor kendini.
Mümkün olduğunca.
Yeliz bak sana soru geldi. Sorunun cevabını bekliyor Salih Hanım.
Allah ya.
Evet.
Hangi sorulardan <laughs> bahsediyorsun?
Yani genç bir hanım, güzel bir hanım.
Bir anda magazin programında mıyız? Yemek programında mıyız?
Sansasyonlarla izledik kendisini.
Biraz trafik karıştı galiba.
Heh.
Yani tabii ki dikkat etmesi lazım. Herkes dikkatli olması gerekiyor, örnek olması gerekiyor. Cevap budur. Başka vereceğim bir cevap yok. Veriyoruz cevapları zaten.
Tamam.
Tamam.
Şimdi bunun içine bunu kavuruyor muyuz acaba?
Tamam.
Bunu soğukken kavuruyoruz değil mi?
Alayım ben bunu. Sen <laughs>
Unla yağı mı kavurduk ilk önce?
Evet.
yağla unu kavurduk.
Ha, bunu şey kavurmayı kavurmuyoruz yani.
İnce kıyılmış, evet, ince kıyılmış kavurmayı da ilave ettik içine.
<laughs> Hı hı.
Hem onun sıcağıyla kavurmanın yağı eridi. Çiçekçim sen bir yandan rulo pastanın kremasına başlayabilirsin canım.
Bu arada bunu neden ilk önce bu şekilde sardık rulo
Başlıyorum.
Şimdi o soğuyunca rulo yapma şansımız kalmazdı.
pastayı?
Onun için hemen sıcağıyla.
Anladım. Şekil alsın diye.
Evet, şimdi şöyle
Tamam.
Bunun için şeker ve şey değil mi?
Ay.
yarısını, evet
Şeker ve unu kavurmaya başlıyorum birlikte.
şöyle yarısını yayıyorum. Bir yarısını da seninkini Hasbi.
Yarısı da buraya. Ay, ay bu ne Allah'ım ya Rabbim, her yerden çıkıyor ya.
O Hasbicik. Gel Hasbi sen kavur.
Aa!
Gel. Gel canım. Gel canım.
Buna tabii ki sıcak olduğu için
Ben sana şunu vereyim.
Yo yo yo, elimizde şurada bir spatula alabilirsin
elimizi değiremiyoruz galiba.
Al bakalım.
Yelizciğim.
Tamam.
Tut.
Var mı fazla
Tut. Şunu karıştır bakayım.
Ay, Çiçek bunu Hasbi beceremez, gözünü seveyim, topaklanmasın
spatulamız? O da benim üstüm.
Dur alacağım ya.
pastamız.
Başa veriyorum spatulayı ha.
Çek, ha, teşekkür ediyorum.
<laughs> Ver ver.
Nasıl korktum ama.
Bugün mutfağımız biraz da...
Ver bana.
Hiperaktif çocuk.
<laughs>
Bir de Hasbi. Hasbici
Orada fazla, burada az bakayım diye.
diye başlıyor değil mi? Şöyle.
Yok canım. Ben bence yemeğin lezzetli olmasının birinci amacı olarak pozitif
Eksik o.
Hadi ben de dün onu diyorum. Hiçbir şey bilmeyeceğim. Malzeme yok, bir şey yok.
Sadece seveceğim.
Sev ya alınır.
Yok canım, zaten onlar arkasından geliyor. Değil mi?
Ha diyorsun.
Zaten mutfağı sevmeyince bu işimiz ne değil mi canım?
Temeli sevgi. Tabii canım.
Bence bütün bunlar olunca arkadan sevgi geliyor. <laughs> Bak her kadar keyifli.
Şimdi bir tane hayır, bir tane olarak yaydık iç malzememizi.
Bunu şimdi katlıyor muyum? Hı hı.
Yeliz'in açtığını da dörde böldük. Bu ayrıntıyı paylaşmak istiyorum. Şurayı boşaltayım biraz.
Ha. Bir şey söyleyeceğim. Sen zannediyor musun ki adamı 2 gün aç bırak üstüne 3. gün o sevgiyle sana yaklaşsın?
Ay yok canım, herhalde ki yani.
O sevgi? Ha.
Hayır ama bir de sevgisiz yapılan bir şey var. Hani surata benzer o anlamda. <laughs> Suratsız ikram etmesi neye yarar, değil mi?
<laughs>
Onu bilemeyeceğim.
Şimdi
Öyle midir?
Bunları
Yeliz'in <laughs> açtığını dörde bölmüştük.
<laughs> Suratsız ikram.
Şöyle yerleştiriyoruz.
Allah'ım Allah'ım neler oluyor böyle bakayım.
Şu şekilde.
Nasıl bir şey ortaya çıkacak çok merak ediyorum.
Şöyle.
Bir şey söyleyeceğim.
Arasına tam canım.
Yeliz'i istemeye gelen ne olur? Surat meymenetsizse devamı gelmez o yemeğin.
<laughs> Gelmez asla.
Gelmez. Gülüyorsa tamam Füsun abla.
Tabii canım.
Elimden geldiğince yapıyorum ama söylesene iş soruyorum sana.
Ay sütü koymadın mı?
Zaten
Şu muydu?
Anam sen hiç pasta kreması pişirmedin mi?
Allah'ım yarabbim. Pişirmedim. Ben pasta yiyor muyum? Sorsana.
Ben ne yapayım? Şimdi
Ben ne yapayım?
Yemedin sen pasta.
paylaşayım. Dörde
Yemiyorum diyetim.
Pasta yenmez mi ya?
böldüğüm Yeliz'in
Hazır yiyorum. Ah, ah, ah. Allah'ım yarabbim. Beni şu halde çalıştırıyorsun.
Yeliz'in açtığı dörde bölünmüş yufkaya da aynı içi yaydım.
Yeliz şunu bir sağlam çevirir misin?
Ve sırayla fark ettiyseniz üst üste katmerlensin diye koydum. Şimdi böyle katlıyorum. Bu tarafı da.
Şöyle.
Unlar yapışmış bu arada ya.
Vallahi o biraz, onun hayatı kaydı, onun için sana verdi.
Tıktıkça. Yok ya, anlamıyorlar beni ya. Plastik çırpıcıyla yapacakmışız. Dur.
Bunu mu?
Şöyle elimle fazla hamuru ve iç malzemeyi hırpalamadan açıp hemen şu fırın tepsisine alacağım bunu.
Hah.
Ay süper.
Nasıl görünüyor Yelizciğim?
Börek gibi bir şey oldu yani.
Şununla
Aynen dediğim gibi.
İçine onu kat kat koymamızın...
daha kolay olacak sanıyorum.
Böyle katmerli olacak.
Ha o yüzden kat kat.
Böyle kesince <laughs> şöyle çok
Ver canım sen
Rahatla.
fazla değil.
şey.
Evde olsa birazcık bunun içinin kendini tutmasını bekleyip daha sonra açarsak patlamaz.
Ben bugün gaziyim.
Şimdi ben acele ediyorum sıcağıyla. Şöyle şu şekilde.
Hah, gel. Böyle. 1, 2, 3, 1, 2.
Bak oyuna gelince parmağı acımıyor. Bunu mağdure gören sayın seyirci gör, mağdureyi gör.
Yumuşacık alalım.
Görüyorsun bak işi sana verdi. Gitmiş orada oyun oynuyor.
<laughs>
Mağdure.
Efendim bak parmak böyle oynuyoruz ha.
Oyunu kaçırmıyorsun.
Efendim?
Tamam mıdır o? Dur. Çizme.
Bunu verdiler.
Bu plastik çırpıcı değil mi canım?
Üstten üstten.
Yani şimdi plastik çırpıcıyla bu olur mu?
Plastik değil, üstten üstten olsun diye yapıyorum.
Benim suçum değil yani.
Ha ben şeye soruyorum çiçeği.
Değil, doğru doğru, iyi gidiyorsun, iyi gidiyorsun.
Bence şu daha mantıklı gibi geldi. Ben bununla devam etsem.
Ben artık saldım bayıra.
Bak katılaşmaya başladı ama yanan unlar şekil itibariyle tabii içinde <laughs> duruyor.
Yok ki orada.
Benim hiç umudum yok ondan.
Burada değil. Gayet umudun olsun.
Hiç umudum.
Bununla dene. Olmadı bir şey. Abartıyor ya. Of.
Ya yok yok bu böyle iyi.
Oldu zaten.
Ha, hiç umudum yok.
Bana bak her şeyde böyle iyiydi yani.
Oldu tamam. Sakat parmağımla yapacağım.
Oldu oldu. Ama şununla daha iyi karışıyor valla.
Söylenecek bana. Öyle mi diyorsun? Bunda oldu baksana.
Aha, bence öyle. Bu fikir kimin fikriyse
Hepsi gitti. Plastik onların fikri. Hiç benim gibi. Altı da tabii açık bak.
Yumurta sarısı, çorba kaşığı kadar yoğurt.
Altını da sonra ki bize siz yaptınız.
üstüne mi
Bu kömbenin üzerine süreceğim. Biraz da sıvı yağ.
Oh oldu işte.
Şöyle.
süreyim mi? Karıştırayım mı?
Fırça getireyim de canım.
Heh.
Eldiven var nasılsa elimle sürerim diye düşünüyorum.
Füsun abla yumurtanın sarısını yumurtayı ne zaman koymalıyım?
İlave edebilirsin.
Bak söylemeyeceksin sonra kızacaksın bana. Heh, bu da tamam.
Yumurta sarısı, sıvı yağ ve yoğurt. Değil mi? Yelizciğim al. Şöyle kömbenin her tarafını.
Çalıştırın beni. Çalıştırın beni diye.
<laughs>
<laughs>
Sol elimle yapıyorum. Vallahi sol elimi kullanır oldum. Hiç beceremiyorum. Kadının korkusundan ne yapacağımı şaşırdım.
Kadın memnun olmuyor, zor mutlu oluyor.
Söylenecek sonra.
Etmek için harcıyorsun kendini canım Yeliz böyle.
Hasta. Vallahi çok kötü. Hakikaten benim parmağım çatladı. Şaka bir yana. Bilmiyorum ya.
Düşerse
Direkt hastaneye düşecek. Malumunuz.
Bunun hepsini sürmeyeceğim herhalde. Çok fazla değil mi?
sür sür bolca sür Yelizciğim.
Hepsini mi süreyim?
<laughs>
Tamam.
Füsun abla.
Canım.
O keki nasıl yaptığını bir daha hatırlatalım mı?
Tabii keki 4 yumurta, 1 su bardağı toz şeker. İyice köpürtünceye kadar bütün keklerde olduğu gibi çırptım.
Oh.
Daha sonra 2 su bardağı unun içine bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya karıştırıp
Ne yapıyorsun sen?
İlave ettim. Yağlı kağıt yayılmış fırın tepsisinde pişirdik 170 derecede. 8-10 dakika yeterli. Ondan sonra çıkarınca sıcak sıcak hemen kağıtla birlikte rulo yaptım. Şimdi kağıdı çıkardım. Burada bir bardak meyve suyum var. Bu malzeme listesinde yok. Eğer evde portakal varsa portakal sıkın veya birazcık reçeli sulandırın. Birazcık keki ıslatırsanız çok daha güzel olur pastanız.
Ah, ah.
Bu arada şimdi bunu benim kardeşim de izliyor Adana'da.
Hemen onu fırına götürelim mi?
Kendisi yeni gelindir. Efendim öğrensin yapsın Banucuğum.
Bu 200 dereceye gidiyor Banucuğum.
Lütfen.
Sen de böyle yap.
Ben şimdi evimde olsam benim bu parmağımla, bu halimle kocam, Mariam, oğlum hepsi benim bana bakarlardı.
Alo.
Şurada yaşadıklarıma bak Allah'ım yarabbim.
Alo. <laughs> Alo.
Allah'ım yarabbim. Ben demezler.
Alo.
Günaydın.
Günaydın.
Nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Çok hastayım, elim çok acıyor, beni çalıştırıyorlar.
Ver hayatım, ver ben yapayım. Aa, aşk olsun söyledim ama sen ya istemedin.
Buraya al. Lizim ki soğusun o biraz.
Yok, iyi çalışıyorsunuz ama maşallah.
Çiğdem Hanım. Çiğdem Hanım.
Efendim.
Hiç pasta kremasını topaklaştırdığınız <laughs> oldur.
Oldu oldu.
Başında böyle biri.
Olur değil mi? Normal.
<laughs> Blender'la çırpıyorum.
Ha, tamam. Peki bir şey soracağım. Evli mi?
Evliyim.
Çocuk var mı?
Var, iki tane çocuğum var.
İçindeyken olmuyor. Bak burada beyaz beyaz kalanlar var.
Onlar Hasbi'yi gördüler mi hiç?
Yok hayır, biri okula gidiyor, biri de bu saatlerde uyuyor.
Aa, yarın uyandırın da Hasbi ile tanışsınlar.
Tamam.
Tamam mı?
<laughs> Tamam.
<laughs>
Arada bazıları beyaz kalmış ama çiçekçim.
Ha canım.
Dermiş.
Allah'ım ya. Çiğdem Hanım.
Efendim.
Dün bizi seyrettiniz mi?
Evet, seyrettim.
Tuzlu olarak ne yemek yaptık dün?
Dün açma yapmıştınız,
Dibine.
Evet.
sosisli açma.
Evet, sosisli açma yap.
Yaptım onu, harika oldu.
Bence de. Oh.
Nefis, beğendiler.
Oh ne güzel. Peki Yeliz'e soru var mı?
Yeliz Hanım'a Mehmet Ali Erbil'le çalışmasında herhangi bir zorlukla karşılaştı mı? Onu soracaktım. Problemler yaşadılar.
Asrın sorusu ve sonunda geldi. Zorluk yaşadım mı? Yok, aslında hiçbir şey öyle göründüğü gibi zor da değil. Ona çok şey borçluyum. Çok da seviyorum kendisini.
Evet.
Yani şu anda bulunduğum her şeyi ona borçluyum. Zorluk yok. Siz kendinizi bildikten sonra, disiplinli olduktan sonra tabii ki uğraşmasını uğraşıyor biliyorsunuz ki. Dizide neler çektiğimi gördünüz mutlaka.
<laughs> Evet.
Ama onun dışında 2 sene birlikte çalıştık. Çok da mutluyum.
Evet, bir hayli
Zor olduğunu düşünmüyorum.
Tamam mı?
oldu. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Elem tarafı şişken gözlere şiş ne güzel çalışıyor.
Ay evet, Allah nazarlardan saklasın efendim.
Bir poşet şantiye hazırlanan kremaya, krem şanti ama normalde krem şantiyi soğuk sütle hazırlıyoruz biliyorsun.
Bu nedir? Krem şanti.
Burada pişmiş kremaya hiç hazırlamadan direkt kremaya.
Hı hı. Aa, çok enteresan, evet.
Eğer krem şantiniz yoksa bunun yerine 50 gram margarin veya tereyağı ilave edebilirsiniz.
Değişik. Hı hı.
Daha akışkan olsun diye.
Füsun abla, oraya sen şey koydun, meyve suyu koydun içine bir parça.
Canım. Meyve suyuyla ıslattım.
Hah, ondan sonra o şimdi içini mi dolduracağız onu?
Şimdi içini dolduracağız. Eğer evde muz veya çilek varsa bu aşamada o da çok güzel
Sonra kesecek.
Her şey.
olur biliyorsun. Ama biz hep mutfakta ne varsa onu kullanıyoruz.
Peki.
Ben bu arada hızımı alamadım. Bir oraya bir oraya.
Çalış, çalış.
Nasıl çalışıyorum Allah'ım.
Waffle yaptık.
Allah'ım.
Kömbemiz şu anda
Allah'ım.
Fırında, evet.
fırında. Bir yandan muzlu rulo pasta geliyor. Waffle'ın da çeşit çeşidi. Çikolatalısı, kayısı reçellisi, her çeşidi duruyor.
Biliyorsunuz herhalde.
Bunun üzerine Yeliz bize küçük bir şarkı söyleyiverir herhalde bu kadar emeğe.
İkimize ithafen.
Hem çalış hem şarkı söyleyelim
Ha, hadi bize söyle.
İkimize ithafen.
efendim.
Hadi bize söyle.
Kalmasın gizli saklın, herkese söyle. Korkma aşkımız gelmez nazara dile. Gerekirse sevdamı yazarım semaya. Seni benden ayıranın okurum canına, canına. Aman elem elem, elem terefiş, aman kötü göze, kem göze şiş. Tabii canım, nazar üzerine kurulu bir şarkı olduğu için.
Nazar nazar.
İkinci kısmı da Rumca şarkımızın.
Aha, biraz ondan, biraz ondan.
Biraz ondan. Biraz ondan mı söyleyeyim?
Hadi biraz ondan, biraz ondan, biraz bundan.
Min minna nekrifalatreya sekanenan Testo erota masolus pamesfera Ego saga pisa moro mutina kano Dento ulipsis dono punapao punapao.
Sen bize ne dedin şimdi?
Ben burada bütün hıncımı... <laughs>
Bir şeyler dedi ve biz anlamadık, böyle kafa sallıyoruz ama bilmiyoruz.
Oo, oo efendim.
Aman aman kimler gelmiş?
Stüdyolar arası Sayın Faik Beyler.
Buyurun.
Faik Bey, bu ne şıklık.
Merhaba Faik abimiz.
Yeliz ve kimleri görüyorum, kimleri görüyorum.
Kimleri görüyorum ben burada?
Faik Bey ne kadar şıksınız.
<laughs> Ay Faik abicim elim şey de
Uzatamıyorum, kusura bakmayınız.
Ne haber?
şöyle.
Yo,
Vay.
Nasıl iyiyim?
nasılsın? İyiyim sağ ol. Ne güzel bir yemek var.
Çok şıksın. Aldın başını gidiyorsun, hayırlı
Çok teşekkür ederim.
Eyvah, mikrofon
Sağ olun.
uğurlu olsun.
da yok. Ben şöyle yapacağım.
Yo, mikrofon var. Bacım beraber kullanıyor.
Daha da bir yakışıklı olmuşsun Faik abi programdan sonra daha mı?
Aa, teşekkür ederim. Teşekkür. Füsun abla kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Sağ ol. Füsun abla muhteşem yemek yapıyorsun ha. Vallahi muhteşem.
Sağ ol ama muhteşem bakıyorsunuz da.
Siz yanaşmıyorsunuz ama tuzlu var.
Yok ben şeker evet. Şeker olduğum için.
Kavurmalı kömbe pişiyor.
Kömbe var.
Aa nefis, nefis. Yalnız bir şey daha söyleyeyim. Bak bunu her zaman söylüyorum. Tarifi çok kolay olan güzel yemekler seçiyorsun.
Sağ ol, eksik olma.
Ciddi söylüyorum.
Eksik.
Çünkü ev hanımları bunu takip ederken var yazması kolay olan şey.
Adaşım kardeşiniz yapıyor mu yemeklerimi?
E, benim ya bacım.
Adaşım kardeşi var biliyorsun Faik Bey'in.
Benim Rabia Hanım eskiden tarifi şey alırdı. Aydanın kenarı rujla yazardı.
Öyle mi?
Yemeği kaçırmayayım diye.
Oh, yaktık mı?
Şöyle.
Bitti mi? Bir de pasta
Vallahi süper oldu bu.
Bir aşamada muz veya çilek varsa da çok güzel olur.
Hı hı.
Şimdi bunu tabağa alıp üzerini de
Saracak
Safiye Hanım nasıldı?
kapatacağız.
mısın?
O iyi ya. İşte birazcık şey vardı. Kafasında o çizikler vardı. Ondan dolayı başımıza bir tehlike geldi.
Evet gördüm, geçmiş olsun
Ya.
Ya insanlar işte o anda bir çullandılar.
bu arada.
O hediye dağıtım vardı. O anda podyum kaydı.
Hı.
Kayınca şey.
Nazar nazar.
Valla anlamadım şey.
Nazar var üstünüzde.
O şeyler ya insan başına bir kaza gelmesi demek, reklam mı demek?
Ama sen de fazla ilgilenmedin bu
Siz tutmadınız mı Safiye Hanım'ı?
Ben bilmiyorum, görmedim ki.
arada, dikkatimi çek.
Ay, çok ilgilendim mikrofon elinde.
Yan yana oturuyoruz.
Faik abi.
Arkamızdaki ağaç devriliyor.
Sen hiç ilgilenmedin, orada gidiyor
Ben de onu diyorum.
Ay Yeliz, Yeliz bir ilgilendi bir ilgilendi.
Safiye ablamız, senden bir şey yok.
Safiye'nin burnunun dibinde mikrofonu.
Vallahi.
Kafanda bir şey var.
Ya ama plastik
Vallahi yok, ilgi alaka zayıftı biraz.
ağaç düşünce plastik ağacın telleri çizmiş kafasını. Normal bir ağaç olsa
Evet bak gördüm
Canım tabii ki.
sorun değildi yani.
bandajını falan sıkı. Evet.
Yoksa sen mi düşürdün bilerek hani böyle?
Normal bir şey olsa. Yok onu ben Safiye Hayat Sigortası var ya, bir şey olsa parayı ben alacağım.
Habire sigortan var Safiye diyor.
Yok sorun yok.
<laughs> Sanki biraz bilinçli gibi geldi bana, durduk yere düştü ki yani.
Yok onda yok şu diziyi bitirelim nasıl o ağacı düşüreceğim.
Sen mi düşürdün?
Daha işimiz var.
Öyle mi?
İş bitince ilgilen konuyla.
Kavgaları sonra kalacak.
Ha.
Ha. Peki bu konuyu reklamlardan sonra biz devam edeceğiz. Yani burada kazak merak etmeyin.
Şöyle içine ve üzerine iyice hazır
Bakın.
Biraz az.
kremayı. Yok yok ben şimdi onu getiririm. Biz iki bardak sütle biz ev hanımı usulü.
Ben çok bol bol.
Bak Faik Bey bile fark etmiş.
Aa, çok.
Evet.
Herkesin bütçesine uyan.
Evet, evet.
Şantiyeniz yoksa dediğim gibi 50 gram margarin, tereyağı da ilave edebilirsiniz.
Evet.
Şanti hiç bağlı malzeme değil.
Ta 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 tam ve efendim karşınızda benim yapmış olduğum pasta.
Aa!
Aa,
Benim yapmış olduğum kavurmalı kömbe.
Yani <laughs> evet, waffle'lar da size aitti galiba.
<laughs> Benim yapmış olduğum waffle'lar.
Size kalın.
vallahi nefis, nefis.
Ben bunu böyle alıp götürebilir miyim acaba?
Kömbeme ilgi istiyorum.
Nefis.
Faik Bey?
Çok güzel olmuş Yeliz ellerim.
Şöyle.
Safiye Hanım'a isterseniz böyle aynen
Şaheser.
Efendim Safiye Hanım'la Yeliz'in iştahı maşallah.
verelim götürün siz de. Gönül alma.
Ya
Ya.
Bakın bakın.
vallahi.
Oo.
Sende de öyle.
Ben de mi? Aşk olsun. Nerede gördün benim o kadar çok yediğimi?
Aa vallahi maşallah iki. Bak.
Bu dilim Faik Bey size. <laughs> Diye bakar mısın
Allah Allah.
Yelizciğim hani o katlarını merak
dilimlerine?
Ay evet.
etmiştin ya neden üst üste koyduk diye görmelisin bak şimdi
Evet.
Bak aa, gördün mü?
şurada.
Ay müthiş bir şey var ya bu olay yani.
Bak görüyorsun değil mi? Bak şöyle.
Vallahi çatal bıçak yok mu orada şey?
Bu dilim Elif'e.
Olay ya.
Elif bu dilim sana. Bu dilim
Bunların hepsi bana. <laughs> Ben alıp gidiyorum, bana ne?
Safiye Hanım'a.
Benim konuk diye.
Evet.
Vallahi.
Bu dilim de hani bana hani bana diye.
Ha, okuldan gelmiş hani bana hani bana de.
Allah gözünüz kaldı değil mi?
Vallahi şey.
Şunu bile alamadım ya.
Al.
Tüh.
Al al.
Mutfak mutfak olalı böyle bir gün görmedi.
Ne?
Efendim
Ne?
Ben şurada iki laf etmeye çalışacağım.
görmedi. Çok sıcak bu arada.
Yarın sabah biliyorsunuz saat 8.40-45 civarı birlikte olacağız.
Sucuklar nerede?
Veriyorum veriyorum sana.
Waffle yaptık, kömbe yaptık, rulo pasta yaptık.
Çatala matala ne gerek var Faik abi? Sen Anadolu erkeğisin. Elinde yer misin lütfen?
Ay bak Yeliz.
Bir sus da şunu al. <laughs> Hediye vereceğim.
Yeliz. Yeliz.
Teşekkür ederim.
Bak iyi çalıştın. Bu sana özel.
İstanbul'a geldik değiştik. Çatalla yemeye başladık.
Teşekkür ediyorum. Çok size.
Özel bunu hiç kimseye yapmam.
Evet. Aa ne güzel, ne güzel vallahi.
Hiç kimseye yapmam.
Vallahi teşekkür sucuğumu da
Kürşat'a yapmıştım bir de
Evet.
aldım.
sana.
Yer misiniz efendim?
Yalnız çok nefis.
Afiyet olsun.
Benim şekerim olmasına rağmen çok güzel bir şey.
Çok güzel. Bay bay.
Yarın görüşürüz.
İyi sabah.